Evet arkadaşlar, çoğunluk bunu fark edemiyor ya da bilmiyor. Ben gerçek Mehdi olarak size durumunuzu şöyle özetleyeyim. Gerçekte Deccal olan Haçlı ve Yahudi yani iki başlı yılan. Yani Kur'an'ın iyi filmini izle. İki başlı birbirine bakan iki yılan. Haçlı ve Yahudi planıdır bu. O iki başlı yılanın biri Erdoğan'ın yanına almış, tepesine Erdoğan binmiş. Öbüründe o cüce Barzani binmiş. Cüce deve hikayesi bu. Ve hedefte de Türkiye var. Evet. Biz yani. Konan yani. Ben yani. <laughs> Mehdi benim, evet. Fantastik anlatayım biraz daha. Başka türlü anlayamıyorsunuz. <coughs> Şimdi bak. İşte en büyük elektrik araçlı üssü olacağız, şu olacağız, bu olacağız. Hepsi masal arkadaşım. AKP Aldatma Kandırma Partisi, bir kere bunu bil. Şu olacağız, bu olacağız. Hepsi kendi oluyor. Milyoner kendi, milyoner de seni yapacağım diyor belki ama kendini yapıyor. Bir milyoner, 20 bin kadar milyoner üretti AKP, evet. Aldatıp kandırma partisi, evet. Türk halkı kandırıldı. Nostradamus'un burada büyük yardımı oldu. Nostradamus aslında ama ben sizi yanılttığı için domuz diyorum. <coughs> Gerçek Mehdi olarak durumumuzu özetleyeyim. Ben de korona oldum. Yani grip yani. En ufak soğukta burnum akıyor. Hatta bir videoda görmüşsündür böyle. <laughs> Ben de insanım sonuçta, Süpermen değilim yani. Ya da melek ya da şeytan falan değilim. Onlar uydurma, fantazi. Hakkında herkes ayrı şey uydurmuş. Kimi şeytan oldu demiş, kimi bu demiş, şu demiş falan. Yani yıkım tanrısı demiş bir tanesi de. Kimisi anlayış tanrısı demiş falan. Ve mitolojide, efsanelerde o şekilde geçiyorum. Gerçekten Mehdi o. Evet, benim yani. Ve din sahibi Mehdi. Tuzakları görün arkadaşlar. Ben gerçek Mehdi olarak Türkiye'de yaşayan bir İtalyan olarak sizden değilim tamam ama dininizdenim yani. Liderinizim hatta. Anladın? Mesih sanılan Mehdi benim işte. İşaretler bende. Benim size tavsiyem Amerika burada art niyetli. Sadece Türkiye değil, dünyayı becermek istiyor adamlar. Dünyaya bir yani global takılmak istiyor, anladın mı? Ama Çin ve Rusya tosluyor. Bu arada burada sizin yapmanız gereken arkadaşlar, Amerika'nın bu Deccal'in büyüsüne kapılmayıp işte dünyanın bir numarası var falan diye bu büyüye yani kapılmayıp aslında Deccal olduklarını öğrenip Mehdi'nizle öğrenip önlem almanız gerekiyor arkadaşlar. Ancak bu uyarıcıyım. Maalesef savaşçı bir yapı yok. Bir stratejist mi diyeceğim, büyük akıl mı, öyle bir şey.
<coughs> Ve hasta bir durumdayım çünkü ben sandığınız adam beni de zehirliyor. Sigaram 25 lira yaptı. Sıkıntı içindeyim. Ülkemi sattı, tekeli sattı. Başka neler sattı, hepsini sayarsam en az yarım saat bulur herhalde. Tek tek not alsak falan. <clears throat> Tekel, SK, MK, DK hepsi gitti gitti. Gitti gidiyor, gitti gidiyor Erdoğan'la. 20 senede ülkenin anasını anlattı yani adam. Evet. Ben sandığınız adam. Ben değil. Onu bil. Oyuna geliyorsun. Papazın kahini. Nostradamus'un oyununa geliyorsunuz. Altın çağını yaşar denilen Mehdi oydu. Evet, anlatan kim baktın mı? Nostradamus. Papazın kahini. Papaza çalışan kahin yani. Dolayısıyla Türkiye'nin sonu gelmiş oluyor. Erdoğan'la anladın? Yani adam zengini kolluyor, fakiri eziyor. Açık ve net. Ya bendensin ya kara toprağın, öyle. Mantık bu. Onun için terk et arkadaşım. Onlar Mehdi'ni yok saydılar. Antikapitalistim diye beni yok saydılar. Mekkeden başka bir Mehdi uydurdular. Dikkat edin. <laughs> Uyanık olun. Bunlar aldatma kandırma partisidir. <clears throat> Gerçek Mehdi benim. Biliyorum like et, Türk halkına uyar. Büyük bir tehlike içinde. Şöyle söyleyeyim yani din narkozuyla uyutuluyorsunuz ve papaz yalanlarıyla, papazın kahinleriyle, Nostradamus gibi uyutulup Saraybosna mı diyeyim, Avrupa ile işler yürürse Saraybosna'msı bir Türkiye, yürümezse Amerika ile takılırlarsa da Katar gibi bir Türkiye olacaksınız ve sizler de Katır olacaksınız arkadaşlar. Şöyle şu anda olduğu gibi üstünüze yükler binecek yani. <coughs> Adam sana hizmet ediyor gibi görünecek orada. <coughs> Yandaşına yaptıracak. Hazine garantili. Senin paranı verecek ona yani. Yani Türkiye'yi yandaşına peşkeş çekecek, talan ettirecek adamlar bunlar. Sakın. Ama kardeşim hizmet yapıyor ama 60 sene sonra senin olacak. <laughs> Nasıl senin olacak? 60 sene sonra Türkiye kalmayacak belki. Sakın. AKP'li şöyle söyleyeyim, aptaldır. Yani iyi niyetlerle AKP'ye giden aptaldır. Aptal kandıran parti ya. Tam açılımı AKP'nin. Babam da öyle aptal, evet. Babam da aptal. <laughs> Maalesef belki belli bir yaşı geçti. Belli bir yaşı geçenler oy kullanmasın. Bir Z kuşağından bir genç tebrik edeyim kendisini. Çok güzel bir şeydi orada. Sokak röportajında tüylü mikrofon muydu neydi? Unuttum şimdi, Yol TV miydi? Yoldaş TV mi? Kusura bakmasın, unuttum şimdi. Ama genç diyordu. AKP AKP diye 60 üstü biri vardı da 60 üstü oy veremesin diyordu. <laughs> Genç.
Ya, Mehdi aynı fikirde, evet. Doğru. <laughs> Ne? 60'tan sonra demek ki kafa kayıyor. Herhalde. Artık hırsızları dürüst adam falan diye görüyorlar herhalde. Erdoğan yalancı, evet. Sahtekar biri, evet. Münafık. <laughs> Münafıklığı ispatladım. Münafığın üç şartı vardır. Yalancı, cimri, bir de emanete ihanet eden. Üçünü de gördüm, şahidim. Kandırdı. Yalan konuştu ve emanete ihanet etti. Adı da Yunan'da. Münafığım ben diyor işte. Yine de seçersen sonunu yani şeytan seçmiş gibi olursun. Münafıklar şeytani Müslümanlardır, evet. Zorla, doğuştan ya da sonradan. Küfre sapmış kişilerdir, evet. Münafıktır, evet. Kafirdir yani. Hı hı. Bu şekilde uyarayım. Ben senden bir münafık. <laughs> Ve ülkenizi satıyor. Tamam mı canım? Ha. Mehdi benim ben. Gerçek Mehdi benim. Hemen bir şey yapın demeyeyim. Ha, bir delik de yapmayın bu arada. Yani aç, elektriksiz falan, kendi ülkende elektriksiz kalmak, susuz kalmak falan. Suyla sorun yok da galiba. Ha, doğalgaz, elektrik falan. Bunlar büyük sorun tabii. Sizi yani şöyle söyleyeyim, ayaklanmaya ayartıp Türkiye'nin üçte birini almayı planlıyor herhalde bu teröristler. AKP. RTÖ yani. FETÖ'yü durdurdunuz ama RTÖ'yü Cumhurbaşkanı yaptınız. Orada hatalısınız arkadaşlar. Onları da durdurun. AKP'yi kapatın hatta. Erdoğan'ı tutuklayın. Ya da tatile çıkarın. Yaşlanmış zaten. Amerika'ya tatile gitsin. Ayşe değil, Erdoğan'ı tatile yolla. Türkiye gidiyor çünkü gümbürtüye gidiyor. Anladın mı? Ben size uyarayım arkadaşım. Gerçek Mehdi olarak. Size uyardım. Bu videoyu ne zaman göreceksin bilmiyorum. Umarım <laughs> yanlış bir şeyler olduktan sonra <laughs> görmezsin, iş işten geçtikten sonra. <clears throat> Çünkü Türk halkı pek İtalyan sevmiyor galiba. Böyle yapacağına böyle yapıyorlardı. Neyse onu da kapattılar şimdi. Görünmüyor beğenmeyenler falan. <laughs> Evet, beğenilmedi Metin, evet. İtalyanım ben ondan. Bizanslı ya ondan. Bizanslı Mehdi beklemiyordum. Şaşırdım, tamam biliyorum da. Böyle senaryo böyle. Avrupa ile birleşmeyi düşünmüyor muydun? İşte orada bir vesile olabilirim işte. Avrupalı bakacak, bu adam şeytan falan diyorlardı lan. Ne şeytan adam. Melek gibi adam diyecek, karıncaya kıyamayan biri. Diyecek ki yanıltıldık falan diyecek. Açış sorgulayacak işte o zaman. İşte benim yardımım olacaktı orada ama tanıyamadınız. Aptalsınız oğlum. Aptal kandıran partiyi ülkenizi Katar yapıyorsunuz. Aptalsınız, evet. Acıksız bir durum, evet. Çok cahilsiniz. Hemen kanıyorsunuz. Papaz dolu ortalık. Kanıyorsunuz. Bana Deccal diyorsunuz. O işaretler bende. Mehdi'ye Deccal dedin. Papaza kandın. <laughs> Ve ülkende gidiyor gümbürtüye.
Adam doğal gazını satıyor, elektriğini satıyor, özelleştirme adı altında satıyor faturaları sana, seni katır yerine koyup üstüne de faturaları bindiriyor. Ya da böyle, ya da böyle, neyse. <coughs> Ben anlatayım, uyarayım seni yani. <coughs> Ben de hastalandım yanlış ama. CHP İmam Mehdi niyeti İmamoğlu seçin derken de biz de tabii topun altına yatmış olduk, evet. Biraz yani bizi cezalandırdık dolayısıyla sahte Tanrı Erdoğan tarafından. Evet ve Amerika Deccal tarafından, evet. Aç bırakıldık, evet. Şu an açlığın sorumlusu Erdoğan'dır. Yani CHP'yle direndiğiniz için sizi cezalandırıyor. Hatta elektriksiz bırakıyor. Hatta doğalgazsız falan. İşte bunları görsün AKP'li. Türk halkına neler yapıyor. Seçtiği adam görsün. Gerçek Mehdi olmadığını da bilsin. O bir hain, o bir ajan. Biden'ın ajanı. Türkiye'yi bölmek isteyen buradaki Barzani diye düşünüp hemen terk etsin. Ve bulabildiği ilk Atatürkçü'yü İsa'yı görmüş gibi sarılsın. <laughs> İsa sanılan Mehdi benim aslında da. Hemen ülkesini korumaya alsın arkadaşım. Erdoğan yılan. Barzani de diğer bir yılan. İki başlı yılanı. Conan filmini izleyen. Oradaki senaryo oynanıyor, evet. <laughs> Kroma tapınmıyorum ama orada senaryo aynı bize anlatıyor. <laughs> Thulsa Doom var ya. Thulsa Doom mu ne? İki başlı yılan sembolü. Haçlı ve Yahudi işte. Erdoğan ve Barzani, FETÖ ve RETÖ. Türkiye'yi rahatsız eden bunlar işte. Yani dindar Türk ve Kürt ama Deccal'i ortak edinmiş olan, cahil, yobaz olanlar. <laughs> Mesleğini tanıyamayanlar. Evet, sorun onlar. <clears throat> Şimdi gerçek Mehdi ne Erdoğan'dır ne de Gülen ne de Barzani. Gerçek Mehdi benim ben. Son Mehdi çıktı, savaşçı olan çıktı da Erdoğan'ı ben sandım da gammazlandı bile. Öyle söyleyeyim yani, gitti adam ya. Rahmet eylesin. Mehdi hikayesi pek anlatıldığı gibi değil. <clears throat> Kazanan Mehdi'ler, sahteler. Haçlı'nın Mehdi'si kazanıyor, dikkat et. Erdoğan o kazanıyor ve Türkiye'yi Saraybosna ediyor. Zengini 20 milyoner yapıp gerisini zilyoner yapıyor. Kafayı tırlattırıyor. Elektriksiz, doğalgazsız adam donuyor içeri. Burada da kalmış böyle. Kafayı yiyecek. Yarın terörist olursa şaşırmayın. Ulan her şeyimi çaldın diye. Deyip üstüne gidecek. O da onu istiyor zaten. Ayaklansın da. Amerika'nın da ben de yardıma çağırayım da Türkiye'nin üçte birini alayım. Ya da yarısını. Dikkat et, Erdoğan yılandır yılan. Erdoğan da Barzani de yılan. Bu iki başlı yılandan Haçlı ve Yahudi'dir onları destekleyenler. Haçlı Erdoğan'la, Yahudi de Barzani'yle.
İki başlı yılanla Türkiye boğuşuyor. Onu bir birlik olun. Kardeş olun. Türk Kürt kardeş, Türk Kürt kardeştir. Ayran kardeştir. Bunu duvarına as. Heh. Bunu as. Gerçekten böyledir. Çünkü Türk Osmanlı ise Kürt de Selçukludur. Aynıdır onlar. Tamam mı? Yahudi falan değildir. Belki sonradan ayartıldılarsa, kandırıldılarsa bilmem. Ama normalde onun kökeni Orta Asya. Benim de Avrupa. Bizanslıyım, evet. Ve gurur duyuyorum. Ferrari'ye benim toplumdan insanlar yaptı. Siz yapamadınız çocuklar. Tok mok diyorsunuz ya. <laughs> Eh Türkay. Senden önce geldim buraya. Türkiye'nin asıl sahibi benim. Dikkat et. <laughs> Ve beni mi kovacağım buradan? Yanına okurum senin ona göre. Sallarım yerden yere vururum. Çocuğum tepeme attırma. Mehdi benim. İsa zanneden Mehdi benim çocuğum. Dikkat et. Yakarım alayınızı. Adam olun. Erdoğan'ı lanetleyin. Barzani'de. Bunlar yılan. Bu kadar. Amerika, ha, onu diyordum. Amerika helak olacak bu arada. <clears throat> Tanrılarınız ölecek yani çocuklar, sevgili Türk ve Kürtler. Türksün ama tükürük gibi davranıyorsun. Deccal Amerika. Öbürü de Kürt ama küdür, kuduruk, küdürük gibi olmuş. Yahudi ile ortak olmuş. Bunlar kitabınızda öyle mi diyor? Rabbin öyle mi diyor? Dost edinmeyin diyor. Siz ne yapmışsınız? Dost edinmişsiniz. Birbirinizi yiyorsunuz. Türkiye'de bölmeye çalışıyorsunuz enayiler. Gerçek Mehdi benim. Ben de birleşin. Saçmalamayın. Deccal Amerika'dır. Rus ve Çin'le, Doğu'yla birleşin. Batı'yla değil. Batı bölüyor. Parçalıyor. Yahudi açtı oyunu. Erdoğan ve Barzani. FETÖ. Dikkat et. Gerçek Mehdi benim. Uyanık ol. Türkiye'ni böldürme. Tamam mı? Amerika'nın helak olmasını bekle. Bir delilik de yapma. Şimdi tam zorluyor Erdoğan size ayaklanmıyor ama <clears throat> yardımlaşıp sabredin. Amerika'nın helak olmasını bekleyin. Bu yaz olacakmış diyorlar çünkü. Bu yaz bir bekleyin görelim. Olacak mı olmayacak mı bir önümüzü görelim. Ona göre ayaklanırsın ya da ayaklanmazsın. Sen bilirsin. Ben savaşçı biri değilim zaten. Bu uyarıcıyım. Bir İtalyan. Türk de değilim, Kürt de değilim. Ama liderinizim. Oslo'ya doluyor. Mehdi benim, evet. <laughs> Hoşçakalın. <laughs>